Tatlı bir doktordunuz benim anladığım kadarıyla. Karakteriniz öyle çünkü.
Vallahi ben bir ilde, küçük Kırşehir'di. Orada kırk yıl e, kadın doğum hekimliği yaptım. kırk yaş ve altının hepsi elimde dünyaya gelmiştir. Çok küçük bir anekdot anlatmama müsaade ederseniz.
Buyurun.
Bir gün metroda Kadıköy Bostancı yapacağız. Yanıma bir üniversiteli olduğu belli çocuk oturdu. Genç delikanlı, konuştuk. Ne okuyorsun yavrum? Hani çocuğu moralize ediyorum. Nerelisin? Kırşehirli dedi. Ben de heyecanlandırmayayım diye aynı bu e, şey konsept içinde Kırşehir nerededir, nasıl bir ildir falan diye çocuğu. Sonra dedim ki yavrum ben de Kırşehirliyim bir. Sen de benim elimde doğanlara benziyorsun iki. Çocuk dedi ki benim doktorumun dedi adı Erdal Ahat'mış ama beni tanımıyor.
Ha. Aha da benim deseydin.
Hemen aile bağlantısı kurduk. Bunu söyleyeyim dedim.
A- Yani siz, siz ya dünyaya getirdiklerinizde tanıyorsunuz. Benim dünyaya getirdiklerime benziyorsun diye.
Yani.